İyi günler. Ben Profesör Doktor Murat Türkeş, Boğaziçi Üniversitesi İklim Değişikliği ve Politikaları Uygulama Araştırma Merkezi Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi Fizik Bölümü kısmi zamanlı öğretim üyesi ve Tema Vakfı Bilim Kurulu üyesiyim. Bugün sizlerle Milli Eğitim Bakanlığımızın Çevre ve İklim Değişikliği eğitimi için ilk dersi için birlikte olacağız. Yaklaşık yirmi derslik bir program söz konusu. Bu yirmi derslik programın on üçünü ben Profesör Murat Türkeş yedi konuyu da yedi ders konusunu da yine Boğaziçi Üniversitesi Sürdürülebilir Kalkınma Merkezi temsilcisi uzman Bahar Özay Hanımefendi ile birlikte hazırladık. O yedi sunumu da kendisi sunacak. Bu derste, yani birinci derste çevre iklim değişikliği, çevre ve iklim değişikliği eğitiminin birinci dersinde atmosfer, hava, iklim ve iklim değişikliği ilişkisini özetle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Temel bilgileri vereceğim. Atmosfer, hava, iklim ve iklim değişikliği kavramları günlük yaşamda oldukça sık ama genellikle birbiriyle çok karıştırılarak ya da oldukça yanlış bir biçimde kullanılmaktadır. Bu bölümde çok özet olarak sistematik bir sıra ile bu kavramlar birbirleriyle olan ilişkileri de dikkate alınarak tartışılacaktır. Bu ilişkileri kurmadığımız zaman e, atmosfer, hava, iklim, iklim değişikliği, özellikle nasıl ısıyla sıcaklık karışıyorsa e, hava olaylarıyla, şiddetli hava olaylarıyla iklim değişikliği çok karışıyor. Onun için bunları e, kendi e, sistematiğine uygun bir şekilde sırayla vermeye çalışacağız. Atmosfer, yani e, Türkçe e, söylemek e, ve açmak gerekirse hava küre, yer küreyi saran ve onun yaşanabilir bir gezegen olmasını sağlayan ve çeşitli gazlardan oluşan gaz örtüsü olarak e, tanımlanır. Atmosferdeki bulut, yağış ve fırtına oluşumları gibi hava olaylarının büyük bölümü ile atmosferi oluşturan azot, oksijen, argon gibi temel gazlar ile su buharı, karbondioksit ve metan gibi başlıca sera gazların büyük bölümü ortalama kalınlığı yaklaşık on bir kilometre olan atmosferin en alt katmanı troposferde ve yaklaşık otuz kilometre yükseltiye kadar uzanan alt orta stratosferde bulunur. Örneğin daha iyi anlayabilmek için atmosferi oluşturan gazların yüzde doksanı atmosferin yeryüzünden yaklaşık on altı kilometreye ve yüzde doksan dokuzu ise, yani çok büyük bir bölümü ise yeryüzünden orta stratosfere kadar olan bölümünde yer alır.
Şimdi bunu bir şekil üzerinde yine çok özetle e, atmosfer ve başlıca katmanlarını e, size göstermeye çalışacağım. E, bu e, en genel anlamıyla atmosferin sıcaklık profiline göre atmosferin katmanları ve yine <clears throat> sıcaklık profiline göre belirlenmiş olan troposfer, stratosfer, mezosfer ve termosferin diğer özelliklerini birlikte gösteren bir şekil. Ortalama koşulda standart atmosferdeki sıcaklık değişimini bu kırmızı eğri gösteriyor. İçinde biyosferin bir bütün halinde bulunduğu, atmosfer olaylarının büyük bir bölümünün yer aldığı, yine atmosferi oluşturan gazların büyük bir bölümünün içinde bulunduğu troposfer, bu en alt, en alt katman ve troposferde başlangıç koşulları standart atmosferde e, ortalama deniz seviyesinde e, orta enlemlerde e, on beş santigrat sıcaklık ve bir yaklaşık bin on üç hektopascal yüzey basıncıyla başlıyor ve hava sıcaklığı troposferde grafikte gördüğünüz gibi e, yükseklikle, e, ortalama e, bir eğri bu. Yükseklikle önce hızla e, özel koşullar dışında, yani sıcaklık terselmesi gibi özel koşullar dışında yükseklikle önce hızla azalıyor. Ondan sonra yaklaşık işte on on bir kilometre ile yirmi beş kilometre arasında izotermal bir durum söz konusu. Yani sıcaklık yükseklikle değişmiyor. Sonra ısınıyor, soğuyor ve yeniden güneşe doğru yaklaştıkça yaklaşık olarak yüz kilometreden sonra, yani kutup ışıklarının, kutup kızıllığının, auroranın oluştuğu seviyelerden ilerisinde ise giderek artık çok daha sıcak bir atmosfer söz konusu. Örneğin atmosferin yüz seksen kilometre yükseklikteki yine standart atmosferde ortalama sıcaklığı dört yüz santigrat derece. İyonlaşma termosferde yine gelişiyor. Yine atmosferde biz örneğin meteorları atmosfere girdiği zaman aşağı yukarı mezosfer seviyesinde, yani yine yaklaşık altmış yetmiş seksen kilometrelik bölümde e, görebiliyoruz. Bunun dışında yine bu grafik üzerinde biliyorsunuz bir de ozon tabakamız var ve ozon tabakası incelmesi e, sorunu söz konusu. Bu bizim ana konularımız içerisinde değil. Biz çevre iklim değişikliği eğitimi başlığı altında yirmi derslik bir plan hazırladık. Ama yine de kabaca yirmi ile otuz kilometre arasında stratosferde ozon moleküllerinin en fazla bulunduğu maksimum ozon katmanı bulunuyor. Bu bize ortalama koşullarda standart atmosferin temel özelliklerini veriyor. Atmosfer Yeryüzünden ısı enerjisi ve nem kazanır ve kazandığı bu enerji ve nemi çeşitli alan ve zaman ölçeklerinde atmosfer dolaşımı ve e, okyanus e, akıntıları yoluyla yeniden dağıtır. Yani yeryüzünün farklı bölgeleri, kıtaları arasında böylece ısı, enerji, e, ısı enerjisi ve nem, e, atmosfer dolaşımı, okyanuslarda ise e, akıntılar ve okyanus, çeşitli okyanus dolaşım biçimleriyle yüzey ve e, deniz altında e, sağlanır. Bunun sonucunda kazandığı enerjisinin bir bölümü ve nemin çoğunluğu yeryüzüne döner. Atmosfer ayrıca karbon, hidrojen, oksijen ve azot gibi yaşamın sürmesi için gerekli olan yaşamsal elementleri de sağlar. Atmosferdeki su, su buharı, sıvı su damlacıkları ve katı buz kristalleri biçimlerinde bulunurken litosferdeki, yani kısaca yer kabuğunu e, oluşturan okyanusal ve kıtasal kabuğu içeren taş küre, litosferdeki su toprağın üst katmanlarında ve yeraltı su depolarında ve haznelerinde, örneğin akiferler, karstik boşluklar, karstik galeri ya da mağaralar gibi e, böyle e, ortamlarda bulunur. Atmosfer e, yalnız soluduğumuz havayı sağlamaz, aynı zamanda insanı ve öteki canlıları güneşin şiddetli kısa dalga boylu ışınımından, bir başka deyişle radyasyon enerjisinden ve bazı zararlı ışınım türlerinden, e, örneğin mor ötesi, e, e, yabancı terminolojiyle ultraviyole ışınların, onun da ultraviyole e, B ışınımından korur. E, dolayısıyla atmosferin e, biyosferdeki canlıları e, güneşin zararlı ve fazla ışınımından koruma özelliği de var. Yerküre ile atmosfer ve atmosfer ile uzay arasındaki sürekli karşılıklı enerji değişimleri hava olarak adlandırdığımız düzeneyi, yani atmosfer olaylarını yaratır. O yüzden havayı ayrı tanımlıyoruz. Hava herhangi bir yerde ve zamandaki atmosfer koşullarının herhangi bir andaki kısa süreli durumu olarak tanımlanır. Atmosferin bu bir anlık durumu, yani hava, yeryüzünün herhangi bir yerindeki sıcaklık, yağış, nem, güneşlenme, sis, bulut, rüzgar ve hava basıncı gibi çok sayıdaki değişkenin birlikteliği ile açıklanmaktadır. Hava, insanoğlunun ve öteki tüm canlı türlerinin yaşamını doğrudan etkiler. Özellikle insan etkinlikleri, insanın hayatını sürdürürken toplumsal düzeyde, işte kamu kurum kuruluşları, tarlada, bahçede, işte sporcular spor yaparken gibi, işte dağcılar dağlara tırmanırken, çiftçi tarımla uğraşırken, aklınıza ne gelirse öğrenciler okula giderken, özellikle insan etkinlikleri havadaki ani ve şiddetli değişikliklerle kesintiye uğrayabilmektedir. Bilindiği gibi Türkiye Subtropikal kuşak karalarının, yani e, tropikal bölgelerle orta enlemler arasındaki kuşak, subtropikal kuşak, subtropikal kuşak karalarının batı bölümünde gözlenen ve ve e, Akdeniz iklimi olarak adlandırılan bir makroklima, başka bir deyişle büyük iklim bölgesinde yer almaktadır. Akdeniz iklim bölgesi hava koşulları açısından hem nemli ılıman ve soğuk kuşağın, özellikle kışın, hem de subtropikal ve tropikal kuşağın özelliklerini taşır ve bu koşulların e, ortak etkisiyle e, belirir, ortaya çıkar, oluşur. Kışın ılıman soğuk kuşağa özgü, cephesel orta enlem alçak basınçlarının oluşturduğu yağışlı, soğuk, rüzgarlı ve zaman zaman fırtınalı hava koşulları egemendir. Her kış bunu yaşarız, deneyim ve bunu bekleriz. İşte kışı kış olarak tanımlayan temel özellikler de budur zaten. Örneğin bunlar yoksa, işte yağış yoksa, nem yoksa kış o yıl işte çok ılık geçer, ortalamalarından daha kurak, daha sıcak geçmiş olur ki o çok istenen bir durum değildir. İnsan yaşamı, insan etkinlikleri, tarım, su kaynakları açısından. Yaz mevsiminde ise sıcak kuşağa özgü, yani tropikal kuşağa özgü sıcak, kurak ve sakin hava koşulları egemendir. Bahar mevsimlerinde geçiş mevsimleridir. Her iki büyük iklim kuşağına özgü hava koşulları da etkili olabilmektedir. Hava olayları insanın günlük etkinliklerini çeşitli yollarla etkilemektedir. Bazen insanlar çoğunlukla bilinçsiz de olsa giymek için seçtikleri giysi türleri nedeniyle atmosfere ve onun içerisinde gerçekleşen olaylara bir şekilde karşılık vermektedir. Başka zamanlarda ise bugün şemsiye taşıyacak mıyım ya da bugün kazak giyersem terler miyim gibi soruların yanıtları konusunda bilinçli karar vermek zorunda kalırlar. Bu karar özellikle geçiş mevsimlerinde, bahar mevsimlerinde daha da zor verilir. Çünkü hava çok hızlı değişebilir. Ama mutlak yaz koşullarında ve işte e, kış koşullarında, kışın ortasında kararı çok daha kolay veririz. Çünkü kıştır, hava zaten soğuktur. İşte yağmur ya da kar yağar ya da yağmaz ama soğuktur. Yazında işte e, güneşlenme az ya da çoktur ama hava sıcaktır. Yağış olabilir, olmayabilir ama o havanın çok sıcak olduğunu bildiğimiz için örneğin sıcaklığa karşı bizi rahatsız edecek giysiler giymeyiz. Pencereden dışarıya bir bakış, havanın o anda yağışlı ya da güneşli olup olmadığı konusunda genel bir izlenim vermesine karşın o günlerde nemli ya da kurak bir mevsimin yazın ya da kışın, ilkbaharın yaşanıp yaşanmadığını söylemez. Bu yüzden geldiğimiz noktada artık iklimi tanımlamamız gerekiyor. Çünkü havayı tanımladık, artık onu anladık. Bu yüzden iklim genel olarak yeryüzünün herhangi bir yerinde, örneğin Ankara'da, İstanbul'da, Çanakkale'de, işte İç Anadolu'da, Konya bölümünde Uzun yıllar boyunca gözlenen tüm hava koşullarının ortalama özelliklerinin yanı sıra bu olayların yaşanma sıklıklarının, zamansal dağılımlarının, gözlenen uç değerlerin yani e, ekstrem e, değerlerin, şiddetli olayların ve tüm değişkenlik çeşitlerinin bileşimi olarak tanımlanır. Tanımda da çok açık bir biçimde e, görüldüğü gibi çağdaş iklim tanımı e, gözlenen uç ya da aşırı değerleri, yani ekstremleri ve tüm istatistiksel değişkenlik biçimlerini de içerir. Örneğin kışların sert geçtiği bir yerde, diyelim ki işte Doğu Anadolu'da, Kuzeydoğu Anadolu'da, Erzurum'da, Kars'ta, Ağrı'da soğuk bir kış mevsimini ılık bir kış mevsimi izleyebildiği gibi, bunlar tabi uzun süre ortalamalara göre ya da normallerine göre karşılaştırılarak karar verilir bu değerlendirmeye. Yaz kuraklığı normal bir iklim özelliği olarak kabul edilen bir yerde, örneğin Akdeniz iklim bölgesinde, Antalya'da, Anamur'da, Mersin'de bir sonraki yıl nemli ve serin bir yaz mevsimi yaşanabilir. Yine uzun süreli ortalamalarına göre. Yıllık ortalama yağışların fazla olmadığı yarı kurak bir iklim bölgesinde, örneğin İç Anadolu'da, Konya bölümünde, Güneydoğu Anadolu'da, işte Türkiye-Suriye sınırında şiddetli bahar yağışları sonucunda yıllık ortalama yağış tutarına yakın bir yağış birkaç günde düşebilir ki bu da biliyoruz çoğunlukla e, afetlere, hava e, koşulları, şiddetli hava koşullarının yaratmış olduğu afetlere, sellere, taşkınlara, kentlerde e, su baskınlarına, e, bunların tetiklediği dağlık alanlarda, örneğin Karadeniz bölgesinden bakarsanız heyelanlara yol açabiliyor. Havayı tanımla, atmosferi öğrendik, e, havayı tanımladık, iklim tanımını yaptık. E, böylece hava iklim arasındaki farkı da gördük ve e, yirmi derslik bu programın ana konusu olan iklim değişikliğine geldik. İklim değişikliği çok genel bir yaklaşımla nedeni ne olursa olsun iklim koşullarındaki geniş ölçekli, bu küresel çoğunlukla ve önemli bölgesel ya da yerel etkileri bulunan uzun süreli ve yavaş gelişen değişiklikler olarak tanımlanabilir. İklim değişikliği konunun bilimsel ve teknik özellikleri dikkate alınarak iklimin ortalama durumunda ya da onun değişkenliği de onlarca ya da daha uzun yıllar boyunca süren istatistiksel olarak anlamlı değişimler olarak da tanımlanabilir. Bunu bir örnek vermek gerekirse uzun süreli geri dönüşü olanaksız bir ısınma bir iklim değişikliğinin sinyali olabilir. İşte günümüzde yaşadığımız gibi, yani yirminci yüzyılın son çeyreğinden günümüze kadar özellikle hızlanan bir küresel ısınma var ve şimdilik geriye dönüşü olanaksız gibi duruyor ve biz bunu önemli bir iklim değişikliği sinyali olarak kabul ediyoruz. Ya da İşte uzun süreli bir soğuma eğilimi ya da uzun süreli yağışlardaki bir artış eğilimi, tabii ki değişkenlikle birlikte, ya da yağışlardaki uzun süreli bir azalma eğilimi, kuraklaşma. Onun için, onun içinde de yine değişkenlik, daha nemli, daha yağışlı yıllar olabilir. Bütün bunlar bu iklim değişikliği tanımının içerisinde var aslında. Biraz da nedenleri ile ilgili yorum yapmak gerekirse, iklim değişikliği doğal iç süreçler ve dış zorlama etmenleriyle atmosferin bileşimindeki, yani onu oluşturan gaz bileşimi ya da arazi kullanımındaki sürekli antropojen, insan kaynaklı anlamında kullanıyoruz, sürekli antropojen değişiklikler nedeniyle oluşabilir. Konuyla ilgili bilinmesi gereken başka bir önemli kavram ise iklimsel değişkenliktir. Aslında çoğunlukla biz iklim değişikliğinden söz ettiğimizi zannettiğimiz pek çok durumda, pek çok koşulda daha çok iklimsel değişkenlikten söz ediyoruz. Yani iklimin kendi fiziksel iklim sisteminin sonraki konularda anlatacağımız fiziksel iklim sistemini oluşturan ana bileşenlerin denetiminde aslında ortaya çıkan kendi doğal değişkenliğinden çoğu zaman söz ediyoruz. O yüzden iklimsel değişkenlik kavramı da çok önemli. İklimsel değişkenliğin, değişkenlik tüm zaman ve alan ölçeklerinde iklimin ortalama durumundaki ve standart sapmalar ile uç olayların oluşumu gibi öteki istatistiklerindeki değişimlerdir. İklimsel değişkenlik, iklim sistemi içindeki doğal iç süreçlere, yani içsel değişkenlik süreçlerine ya da doğal kaynaklı dış zorlama etmenlerindeki değişimlere, dışsal değişkenliğe bağlı olarak e, oluşabilir. Bunların da tabii hepsinin ayrıntısı var. E, bir bölümünü zaten bu ayrıntıların e, biz e, bu yirmi ders e, planından oluşan çevre ve iklim değişikliği eğitimi kapsamında Bahar Özay Hanım'la birlikte o toplam yirmi ders içinde size vermiş olacağız. Böylece toparlamak gerekirse sırasıyla hiç karıştırmadan bir kere atmosferin yer küreyi kaplayan bir gaz kürenin ve içinde hava olaylarının ve yaşamın sürdüğü atmosferin içinde yaşıyoruz. Hava koşulları günlük yaşantımızı etkiliyor. Atmosferin yeryüzünün herhangi bir yerinde, işte örneğin Ankara'da, İstanbul'da, Antalya'da atmosfer olaylarının tamamı bize havayı veriyor, hava durumunu veriyor. Bunun önümüzdeki birkaç gün içinde nasıl olup olmayacağını da örneğin Türkiye'de Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün hava tahminlerine bakarak anlayabiliyoruz. Herhangi bir zamanda <clears throat> Pencereden dışarıya baktığımızda ya da dışarı çıktığımızda işte gökyüzü bulutlarla kaplı fakat tam kapalı değilse ama yağış olasılığı da varsa ve siz de biraz hava ile iklimle ilgileniyorsanız, hava sıcaklıkları da mevsim normallerindeyse, örneğin o, o gün için hemen dışarı çıktığınızda evet ya hava bugün örneğin Ankara'da çok bulutlu ve belki de yağış olabilir. Hava sıcaklığı da mevsim normalleri civarında diyebilirsiniz. Bunun dışında e, hava ve şiddetli havayla karıştırılmaması gereken iki önemli kavram üzerinde durduk. Birisi e, iklim değişikliği, öbürü de iklimsel değişkenlik. Bir kere iklim değişikliğinin e, geniş ölçekte, küresel e, ölçekte olması ve en azından küresel, yarım küresel, bölgesel etkilerinin e, olabilmesi gerekli ve geri dönüşünün kısa sürede mümkün olmayan değişiklikler şeklinde gerçekleşmesi gerekiyor. İklimsel değişkenlikten ise genellikle söz ettiğimizde iklimin kendi iç dinamiklerinin üretmiş olduğu değişkenlik biçimlerinden söz ediyoruz. Yani bu günlük hava olayları dışında işte mevsimsel değişkenlikler, yıllar arası değişkenlik, on yıllık değişkenlik ya da daha uzun süreli değişkenlikler, döngüsellikler, uzun süreli geri dönüşü olanaksız iklim değişikliği sinyalleriyle birlikte de olabilir. Ama bu sinyaller olmasa da bu tanımladığım, son tanımladığım özellikler bize iklimsel değişkenliği verir. Birinci dersimizi böylece tamamlamış olduk. İkinci dersimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kal.